Arkadaşlar merhabalar, ben Çevrimiçi Dershane kanalından fizik öğretmeni Sefa Yozgat. Miray Yayınları'nın yayınlamış olduğu T Y T Fizik Soru Bankası'nın çözümlerini yapmaya başlamıştık. Şimdi de üçüncü testin çözümlerini yapmaya gayret gösterelim. Evet, hemen birinci sorumuza bakacak olursak, fizik biliminin diğer disiplinlerle ilişkisi için aşağıda verilenlerden hangisi örnek olamaz? Biyofizik dalında sinirlerde bilgi iletimi, sinirlerde bilgi iletimi elektrik akımıyla gerçekleşir. Elektrik akımı fiziğin ilgi alanına girdiği için arkadaşlar bir, yani A şıkkı olabilir. İki, arkeolojik kazılarda bulunan eserlerin yaşlarının belirlenmesi arkadaşlar bu da karbon testidir. Karbon testi de fizikle alakalıydı. B'yi de eliyorum. C, coğrafyada yer kabuğunun hareketinde etkili olan kuvvetlerin incelenmesi. Coğrafya arkadaşlar çoğu bilgiye zaten fizik bilimiyle ulaşıyor. Bu verilen örnekte doğru. D şıkkı astrolojide arkadaşlar, astroloji bir bilim bile değil zaten. Doğum tarihiyle yükselen burç hesaplanması, bu arkadaşlar kimin işidir? Metafiziğin işidir. Metafizik sözde bir bilimdir. Ee, büyü, işte burç e, gibi, fal gibi durumlara bakar. Bu yüzden D şıkkı buna örnek olamaz diyeceğiz. İkinci sorumuza bakalım. Fiziğin diğer disiplinlerle ilişkisi düşünüldüğünde bina ve şehirlerin aydınlatma projelerinde, sporcuların giydiği ayakkabıların tasarlanmasında, doğanın işleyişini çeşitli yöntemler ve gözlem yaptıktan sonra elde edilen verilerin sorgulanmasında hangileri fiziğin ilgi alanına aittir? Arkadaşlar bu verilen üç öncül de fiziğin ilgi alanına aittir diyeceğiz. Doğru cevabımız E şıkkı olur diyelim. Üçüncü sorumuz, biyologların canlı sistemlerinde inceledikleri bazı olaylar, buna göre hangi olaylarda fizik bilgilerinden yararlanılmıştır? Kalbin çalışma sistemi, kalbin çalışma sistemi, kalp zaten çalışırken elektrik akımıyla çalışıyor. E, bunun e, haricinde de arkadaşlar kalp bir basınç e, oluşturuyor. Burada da yine fizik mevcut bir oldu. İki, işitme olayı. İşitme olayı ses dalgalarıyla oluşur. Dalgalar zaten fiziğin e, ilgi alanıydı. Üç, görme olayı bizim optik e, alt dalımızın ilgi alanına girer. Fakat dört, D N A'nın yapısının incelenmesi fizik e, biliminden yararlanılmamıştır. Bu yüzden dördü alamıyoruz. Doğru cevabımız C şıkkı bir, iki ve üç olur.
Dördüncü sorumuza bakalım hemen. Fizikteki temel bilgilerden birçok disiplin yararlanmaktadır. Buna göre hangileri fiziğin temel bilgilerinden yararlanmaz? Arkadaşlar arkeoloji biraz önce söyledik. Karbon testi ile e, bulunan kalıntıların yaşını hesaplamada fizikten yararlanır. Metafizik zaten bir bilim bile değil demiştik. Bu yüzden ikiyi eliyorum. Jeolojide yer bilimi, toprak bilimi olarak düşünülecek. Yani e, burada da e, bu şeylerin, kıtaların hareketlerinden tutun, e, yeryüzünün oluşma biçimine kadar jeoloji fizikten yararlanır. Bu yüzden üç de doğru olur. Doğru cevabım yararlanmazı sorduğu için B şıkkı yalnız iki olur. Devam edelim beşinci sorumuzda. Beşinci sorumuzda bilimsel çalışmalar zamanla hem merakın hem de ihtiyacın artmasıyla gelişme göstermiştir. Bu gelişmeler sonucu bilimsel bilgi birikimi ve bilimle uğraşan insanların olaylara farklı bakışları ve yaklaşımları bilimin farklı dallara ayrılmasına sebep olmuştur. Buna göre hangileri fizik bilimiyle ilgilidir diye sorulmuş. Bakalım birinci öncül, insan aklının doğayı, kavramları, nesneleri, sayıları, kavramların birbirleriyle olan ilişkilerini anlama uğraşıdır. Evet arkadaşlar, fiziğin farklı bir tanımı olacak bir cümle, bir doğru olur. Bütün bilimlerin temelini oluşturur. Arkadaşlar, e, tıptan e, mühendisliğe kadar aklınıza gelebilecek bütün bilimler fiziğin temel yasaları üzerine e, kurulduğu için fizik bütün bilimlerin temelini oluşturur diyebiliriz. üç. Bakalım. Duygularımızı, düşüncelerimizi, olaylarımızı veya durumlarımızı güzel ve etkili bir biçimde insanlarda estetik haz uyandırabilecek şekilde ifade etme sanatıdır. Hayır arkadaşlar, e, zaten bilimde bir estetik haz uyandırma e, merakı yok. Bilimde asıl amaç e, doğru bilgiye ulaşmak olduğundan üç olmaz. Bu yüzden doğru cevabımız B şıkkı bir ve iki olur. Altıncı sorumuz, biyofizik alanında fizik ve biyoloji bilimlerinin birlikte kullanılmasıyla verilen konularından hangilerinde çalışmalar yapılmaktadır? Moleküllerin yapılarının tanımlanması. Arkadaşlar biyofiziğin asıl kuruluş amaçlarından bir tanesi bu. Moleküllerin yapılarının tanımlanması. Biyofizik zaten fizikle biyolojinin e, ortak alanlarının birleşerek farklı bir disiplin oluşturması. Biyofiziğin asıl amacı da bu, bu söylediğimiz şey, moleküllerin yapılarının tanımlanması. Bu yüzden bu olur. İki, kas kasılmaları. Arkadaşlar kas kasılmaları nedir? Ee, zaten Fizikle alakalı çünkü bir sinir iletimi, e, sinirlerde bilgi iletimi mevcut. iki olur. üç. Elektrik ve manyetik alanlar. Elektrik ve manyetik alanlar neydi arkadaşlar? Biraz önce söyledik. Kalbin çalışmasından tutun, bütün sinir hücrelerimiz elektrikle e, bilgi iletimini sağladığı için üç de doğru olur. Doğru cevabımız E şıkkı bir, iki ve üç olur diyelim. Yedinci sorumuz. Fizik biliminin diğer disiplinlerle ilişkisi için hangileri örnek olabilir? Futbol topunun yapımında kullanılacak malzeme dayanıklılığı fizikle alakalıdır. Mimarlar ve endüstri mühendislerinin perspektif çizikler, çizimleri, evet bu da fizikle alakalıdır diyeceğiz. Helikopter, uçak gibi hava araçlarının tasarımı ve geliştirilmesi, bu da fizik ile alakalıdır diyelim. Doğru cevabım E şıkkı bir, iki ve üç olur diyeceğiz. Sekizinci sorumuz. Sekizinci sorumuzda arkadaşlar fizik temel bilim dallarından kimya ile yakınlık ilişkisi içerisindedir. Bu yakınlık fiziko-kimya gibi yeni alanların oluşmasına sebep olmuştur. Diyor ki verilenlerden hangilerinde nanoteknolojik çalışmalarda kimyadan destek alınmıştır? Arkadaşlar kimya genellikle atomik boyutlardaki olaylar için e, çalışmalar yapar. Molekül e, boyutundaki e, cisimler için çalışmalar yapar. Şöyle diyeceğiz o zaman. Su tutmayan giysiler nedir? Nanoteknoloji. Mikrofiber bezler, bu arkadaşlar da nanoteknoloji. Nanoteknoloji dediğimiz nano boyuttaki cisimler. Deterjanlar, kimyada polar apolar diye bir konumuz var. Sabun gibi. Bunlar da kimyanın ilgi alanına girer. Burası nanoteknoloji zaten kimya biliminden yararlanılan kısımlar diyeceğiz. Doğru cevabımız evet sekizinci soru için A şıkkı olur diyelim. dokuzuncu soruya bakalım. dokuzuncu sorumuzda fizik bilimi diğer disiplinlerle ilişki içerisindedir. Buna göre verilen eşleştirmelerden hangileri yanlıştır diye sorulmuş. Bakalım. Radyoaktif tarihleme yöntemiyle kazılarda bulunan eserlerin tarihi değerinin olup olmadığının ispatlanması ve yaşının hesaplanması kimya değil, ne demiştik? Arkeoloji olacak. Bu yüzden yanlış cevabım E şıkkı olur diyelim. onuncu sorumuza bakalım. Yukarıda verilen tabloda e, çalışma alanları eşleştirildiğinde hangileri hangisi açıkta kalır diye sorulmuş. Bakalım bilgisayarlı tomografi nedir arkadaşlar? Tıpla alakalı. Elektroliz olayı kimya ile alakalı. Işığın fotosentez o etkisi biyoloji ile alakalı. Rüzgarların oluşumu coğrafya, boşta kalan nedir? Bilim dalım matematik olur. Doğru cevabım C şıkkı olur. on birinci sorumuza bakalım. Fizik biliminin diğer disiplinlerle ilişkisi için hangileri örnek olabilir? Notaların frekanslarına göre sınıflandırılması. Ee, burada nota e, frekanslarının değişmesi sesin tizlik durumunu değiştirir. İnce ya da pes durumunu e, etkiler. Burada fizikten yararlanılır arkadaşlar. Bakalım. Ana renklerden çeşitli renklerin elde edilmesi. Optik renk konusu. Bu da mevcut. Üçüncü öncülü bakıyorum. Yüzücünün hareketine karşı direncini azaltmak maksadıyla mayo üretimi. Burada hareketi kolaylaştırmak için sürtünme kuvvetini azaltan mayolar e, üretiliyor. Burada da yine fizikten yararlanılır diyeceğiz. Doğru cevabımız C şıkkı bir, iki ve üç olur diyelim. Dördüncü testte arkadaşlar görüşene dek hepinize başarılar diliyorum.